Herkese miyoklama arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lamanistan TV'nin 15. bölümünü çekiyoruz. Hadi başlayalım.
Anneş, bugün hani doğum günü partimi yapacağız ya, dün yapamamıştık hani babam gelemeyecekti. Bugün hadi yapalım. Şimdi ben pasta almaya gidiyorum. Hadi, hadi gel. Sakın gitme. Nerede bu? Nerede? Allah'ım. Ah. Cik cik. Cik cik. Ya tuvalet olsaydı belki yapabilirdik ama artık ülke gerçekten batmaya başladı. Tuvalet yanımda olsaydı yapabilirdim. Ama neyse boş ver. İstifa edelim. Çatı düştü. Ne? Sütlaç istifa etmiş. Lamanistan Cumhurbaşkanı şu anda kim peki? Tabii ki de Sütlaç'ın asistanı. Nasıl? Hayır, onun asistanı öyle biri olamaz. Olamaz yani. Bordo rujunu sürüp en topuklu ayakkabıyı giyen ve işi zenginlikten başka bir şey olmayan bir lama olamaz. Sütlaç'ı özledim. Toynağı özledim. Lollipop'u özledim. Bu Sütlaç'ın suçu. O niye böyle bir asistan tutsun? Bir de iki kere gördüğü için olabilir mi mesela? Seçimler geldiğinde ülkede büyük bir kaos çıkacak. Zaten kaosun içindeyiz. Hocam nabız atmıyor. Tamam. Adrenalin getirin o zaman. Aç parantez. Latteye kalp masajı anca böyle yapılır. Ve 2-3 tane doktor kadar olduğu için alınmayın lütfen. Hadi latte. Hocam 200 ver.
Hocam nabız atmıyor, artık bırakabilirsiniz. Neredeyse birkaç dakika oldu. Hayır, onun bir kızı var. Hadi. Bir tane daha adrenalin verin. <laughs> Hocam dönmüyor. Sırada bekleyen daha bir sürü hasta var ve Latte artık öldü. Latte'ye kim çarpmış? Orası birazcık şey efendim. Kim çarpmış? Pekmeze biri çarpmış ve o da savrulurken Latte'ye denk gelmiş. Pekmeze kim çarpmış? İşte onu bulabilsek zaten onu. Yani. Tamam. Bekledik de. Tamam. Ben söyleyemem. Tamam. Bunu bil. Ben söyleyemem. Hastaneye yaptığı bağışı hatırlıyor musun? Evet. Eskiden bize Lady Diva sorun olurdu. Şu anda da keşke Lady Diva sorun olsa diyoruz. Lady Diva'dan büyük sorunumuz olacağını düşünemezdik. Tahin, duydun mu? Neyi? Latte ölmüş. Ne?
Latte bir geçirdiği bir trafik kazası sonucu, tam olarak şurada geçirdi bu arada. Bir trafik kazası sonucu maalesef ki hayatını kaybetti, yani vefat etti. Şimdi onun duasını yapacağız. Allah rahmet eylesin canım kardeşim. Şimdi burada gördüğünüz onun kimliği. Şimdi bu ziyaretçilerimiz zaten arasında karısı da var. Neyse. Aman işte eski karısı. Bir hafta önce boşanmışlar. Yani şimdi de Mochi Hanım. Bir de çocuğu varmış. Allah rahmet eylesin şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah rahmet eylesin. Toprağın bol, bol olsun.
Latte öldü.